Ben aslında bu gece buraya sana veda etmeye geldim.
Ki beni
Neden?
Arama beni, sorma, merak etme. Unut.
Neden ya? Tam kavuştuk derken bunu bana neden yapıyorsun?
Çok sevdim seni.
Bir şehir
Affet.
Sensiz yaşarsın yani. Ama sen de çok yanılmışım. Bunu bil.
Unut beni, unuttuğun gibi.
Ne garip. İnsan başına gelenleri unutuyor. Ama ne hissettiğini hiç unutmuyor.
Unutmadım, nasıl unutur kalbim, alışmadım.
Ben bu aralar herkesten nefret ediyorum. Normal mi?
Çok normal siz. Yapıştır bir şarkı, hadi gönder. Buyurun.
Batsın bu dünya. Hı,
Bitsin bu rüya.
hı.
Hep uzak durmak istiyordun ya. Bence gidebilirsin artık. Aramızda okyanuslar var.
Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının altında.
Yeterince akıllı, yeterince başarılı, yeterince güzel, yeterince sevilesi biri olmadığımı düşünüyorum.
Yüzüme bakma. Yanına alma. Elimi tutma peki. Ama kalbimdekini söküp atmaya çalışma. Çünkü benim tutunduğum tek şey o.
Zaman izimizi ikimizi siler. Kiminin acısı kalır, anıları gider. Daha gençsin ah, gülüp oyna sen. Son durağın benim evim olsun.
İçine oturacaksa götür ver beni Vedat'a.
Yok, vermem. Sen birini daha bulacaksın. O da seni Vedat'tan kurtarmaya kalkacak, canından olacak. Yok. Daha fazla yurdum erkeğini o psikopata kurban etme.
Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden?